Mübarek nûrunun yaratılması. Allahü Teala her şeyden, yani hiçbir şeyi yaratmadan önce sevgili Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam'ın mübarek nurunu yarattı. Tefsir ve hadis alimlerimizden çoğu bildirdiler ki Cenâb-ı Hak kendi nurundan latif ve büyük bir cevher yaratıp ondan bütün kâinatı sırasıyla vücuda getirdi. Bu cevhere Nûr-i Muhammedî denir. Bütün ruh ve cisimlerin başlangıcı ve menşei bu cevherdir. Eshab-ı kiramdan Câbir bin Abdullah bir gün, "Ya Resulallah, Allahü Teala'nın her şeyden evvel yarattığı şey nedir?" diye sorunca, her şeyden evvel senin peygamberinin, yani benim nurumu kendi nurundan yarattı. O zaman levh, kalem, cennet, cehennem, melek, semavat, gökler, arz, yeryüzü, güneş, ay, insan ve cinniler yoktu buyurdular. Nûr-i Muhammedî, Adem aleyhisselam'ın kalbi ve cesed-i şerifi yaratılınca onun iki kaşı arasına kondu. Adem aleyhisselam kendisine ruh verilince alnında zühre yıldızı gibi parlayan bir nurun olduğunu fark etti. Adem aleyhisselam yaratıldığında Cenab-ı Hakk'ın kendisine Ebu Muhammed, yani Muhammed'in babası diyerek hitap ettiğini ilham ile anladı ve "Ey Rabbim, bana niçin Ebu Muhammed künyesini verdin?" diye sual edince Allahü Teala, "Ey Adem, başını kaldır" dedi. Adem aleyhisselam başını kaldırıp baktığında arş-ı âlâda sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem nurdan yazılmış Ahmet ismini gördü. O zaman, "Ey Rabbim, bu kimdir?" diye sual etti. Allahü Teala da, bu senin zürriyetinden bir peygamberdir. Onun ismi göklerde Ahmet, yerde ise Muhammed'dir. Eğer o olmasaydı seni yaratmazdım. Yerleri ve gökleri de halk etmezdim buyurdu.